Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleyküm arkadaşlar. Şimdi dokuzuncu günle Ahmet sen açabilirsin. Dur şuradan aç bak şuradan.
Açamıyorum.
Ha. Evet. Tamam tamam orayı bırak orayı bırak. Bak içine bakalım. Şöyle çevirelim.
Oo.
Ben ne çıktı?
Yes! Ya bu ne? Bu ne?
Aa, Ramazan manileri.
Ee, ben, ben bakacağım.
Ahmet sen sen aç.
Açtım. İçine
Aa, ne çıktı?
Dua.
Dualar, ayetler çıktı.
Dua.
Başka ne çıktı Ahmet senin?
Başka ne çıkıyor?
Başka bir şey yok, tamam.
Başka bir şey yok.
Şimdi mani okalım birkaç tane.
Şimdi şunu
Birazcık susadım. Zil çalıyor karnım. Ezanı duyunca sofraya fırladım.
bakacağım.
Davullar güm güm. Attım ağzıma üzüm. Eyvah oruçluydum. Unuttum iki gözüm. Şimdi şunları okuyalım. Ayet. Ancak sana kulluk eder, ancak senden yardım isteriz. Fatiha suresi beşinci ayet. Peygamberim daha çocuk olan Abbas'a şöyle söylemiştir. Bir şey isteyeceksen Allah'tan iste. Yardım dileyeceksen Allah'tan dile. Dua. Allah'ım açlıkla mücadele eden çocukları açsız, açsız, savaşla mücadele eden çocukları vatansız, nefrete mücadele eden çocukları sevgisiz bırakma. Tefekkür. Göz nimeti çok büyük hediye değil mi? Peki bir daha hiç görmeyecek o, olsan en çok neyi se- seyrederdin? Ve görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.